Songül Karlı var efendim sırada. Ben yokken e, Ali abi, Songül Karlı, diğer sunucuyu hatırlayamıyorum ama çok güzel e, bir sohbet yaptılar, bir program yaptılar. Bayağı da izlenme rekorları kırdı ama Songül Karlı gündemden düşmüyor. Çok da severim kendisini. Eski eşi Metin Yüncü tarafından dolandırılmıştı ve tüm varlığını kaybetmişti. İddiası buydu. Böyle açıklamalar yapmıştı. Metin Yüncü'nün eski eşi Mediha Ersoy yıllar sonra sessizliğini bozdu. Ve diyor ki aile dostumuzdu, ailecek sohbet ederken bile benim eşime bakışları farklıydı diyor yıllar sonra. Bana mesaj geldi, eşin seni Songül Karlı ile aldatıyor yazıyordu diyor. Ben konduramadım diyor. Biz evliyken e, birlikteliklerine devam etmişler, İnanmadım ama diyor, araştırdım da bir taraftan diyor. O mesajı atan abisi çıktı. Ya abisi attı ya kendisi oradan attı diyor. Bence diyor Songül Karlı'ydı diyor. Songül Karlı Metin'in peşinden beş altı ay koşmuş. Kendi de verdiği söyleşisinde bunu söylüyor diyor. Bakmış adam yüz vermiyor. Sonra kendisi yine ısrar etmiş diyor. Programı çok basmak istedim ama diyor çocuğum vardı, ailem engel oldu diyor katıldığı programda. Ee, Songül Karlı ile ilgili ve özellikle eşi, boşandığı eşiyle ilgili dava sürecinde şimdi de eşinin eski eşi ortaya çıktı ve böyle açıklamalar yaptı. Son günlerde gün, <laughs> hem resimleriyle, spor yaparken açıklamalarıyla Songül Karlı son durumu bu.
Songül Karlı onlara bir yanıt verdi.
Ali abi sen konuştun mu bilmiyorum.
Konuşmadım mı onlara bir yanıt verdi.
Evet.
Ee, bu e, konuşan kişinin e, hakkında e, uzaklaştırma kararı aldırmış.
Evet.
Yani yayın yasağı
Eşiyle ilgili, eski eşiyle.
eski eşinin kar, eski yani eşi, kardeşi kimse artık o muhatap kişi.
Eşinin eski eşi. Evet.
E, fakat e, bu Songül Karlı'yı biz yayına aldıktan sonra e, sosyal medyada e, tanımadığım, e, beni de takip etmeyen ama e, sağ ol.
Şuradan alabiliriz, evet.
Şekeri alabilirsin sana zahmet. E, sıfır takipçili, sıfır gönderili bir hesap. E, yani özellikle bunun için açılmış.
Fake hesap yani. Büyük ihtimal. Evet.
E, bana ısrarla yazdı. E, bu Songül Karlı ile ilgili sizinle görüşmek istiyoruz. E, telefonunuzu verir misiniz? Ben de açıkçası sordum. Dedim ki konu ne?
Niye vereyim?
Yani e, konuşacağız da ne konuşacağız? E, uzunca bir süre e, yazıştık bana e, Songül Karlı'nın e, bu eski eşiyle ilgili olarak aralarında geçen ama Songül Karlı'yı e, suçlayan birçok şeyler yazdı. E, açıkçası faili meçhul, e, ben pre- prensip olarak e, ismini açıklamayan, resmini işte gizli tanıklardan nefret ederim.
İs Gizli. Evet.
Maçen yiyorsa çık de ki delikanlıca bu bunu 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 yaptı.
Ben şuyum, iddiam şu. Evet.
Neyle gizli tanık arkadan Mahkemelerde de oluyor, kafasına bir e, torba geçiriyor, kağıt tor torba.
Maskeli.
Yani sonuç itibariyle e, o benden yüz bulamayınca e, o, o kişi benden yüz bulamadı.
Demek ki aç.
Konuşan aynı kişi midir bilmiyorum.
Bilmiyorsun.
Uçan kuşa konuşan.
Hmm.
Ama Songül Karlı e, bunu e, yani reddetmekten öte e, konuşmadım ben ama e, açıklamasındaki e, konuşma yasağı suç işliyorlar demesi e, bana e, biraz
Bir de hani yıllar sonra oldu bayağı çünkü Songül Karlı'nın ayrılması, bu olayların gündeme gelmesi.
tu- tuhaf geldi. Onun için Songül Karlı'yı e, stüdyoya başladık ya.
Ee,
<laughs> Stüdyoya alıp sıkıştırmak lazım.
evet, en kısa zamanda Songül Karlı bekliyoruz seni stüdyomuzda. Bu sefer ben de olayım yani yanınızda, değil mi? Şimdi e, Sera...
Vallahi e, yani Songül Karlı'yı sen sen önerdin.
Ya doğal, ben seviyorum Songül'ü. Evet, çok seviyorum ben onu.
E, sen önerdin, programı alalım dedin.
Çok iyi yaptık.
Tamam dedim. Aldık e, ama sen e, evini taşıyacağın için aramızda e, olamadığından, evet, aramızda olamadığından e, öyle bir durum söz konusu oldu.
Sorma. O yüzden stüdyoya bekliyoruz Songül seni. Evet.
Yani e, bir ketenpereye gelmişlik falan yok yani.
Yok canım, olur mu? Hiç aklıma bile gelmez Ali abi ki yani Songül Karlı e, iyi ki de aldık.
Evet.
Çok sıcak bir sohbet oldu. Ben seyrettim bir taraftan taşınırken bir taraftan <laughs> telefondan sizi seyrediyordum. Çok da keyifliydi. Songül bekliyoruz seni.
Songül Karlı ve Didem Ceran'la bir e, program yaptık.
Didem, evet.
Eğlenceli bir programdı, keyifli bir programdı.
Eğlenceliydi. Birbirlerini de çok sevdiler bu arada.
Evet.
Değil mi? Güzel bir program.
Aracı kurum olduk onlara.
<laughs> Arkadaş yaptın onları.
Sayemizde tanıştılar, kanka oluyordular. Bir ara baktım işi şeye götürdüler. Yani e, e, kişisel gelişime.
Kişisel gelişime. Tam benlik konuydu zaten o.
E, evet.
O yüzden de e,
Dedim ki ben gelişmeye ihtiyaç duymuyorum.
<laughs> biz hala gelişiyoruz Ali abi. Kusura bakma.
Ben, ben gelişimimi tamamladım.
Efendim. <laughs>